Şimdi evli ve 3 çocuk babası İlhan İletmiş'i aramak için annesi ve kız kardeşi aramızda. 22 Ocak Pazar günü İstanbul Gazi Osman Paşa'dan kayboluyor. Evli ve 3 çocuk babası İlhan İletmiş. Çok enteresan bir hikaye. Ailesi 52 gündür haber alamıyor. İlhan İletmiş'in evli ve yine 4 çocuk annesi iş arkadaşı Aslı Kızılkaya tarafından kaçırıldığını iddia ediyor ailesi. Şimdi her ikisi de evli, birinin 3 çocuğu var, birinin 4 çocuğu var. Arkalarında 7 çocuğu bıraktılar, gittiler ortadan. Peki neden erkek tarafı, yani İlhan'ın ailesi burada derseniz, diyorlar ki evet kadını aldı bizim eve getirdi ama yani kadın sürekli bir baskı altında tutuyordu kardeşimizi. Yani ayrılmak istediğini söyledi ama onun baskısından dolayı evine geri dönemiyor. Kadın kardeşimizi serbest bıraksın.
Evet.
Anlatabildim değil mi? Bandımız da var, izleyelim. Evet. Gerçekten 4 çocuk annesi, neydi kadının adı? Aslı Kızılkaya, 3 çocuk babası İlhan İletmiş'i kaçırdı mı?
Eşi ve 3 çocuğuyla Aydın'da yaşıyordu 32 yaşındaki İlhan İletmiş. 22 Ocak'ta iş yerinden bir kadınla İstanbul'daki kız kardeşinin yanına geldi. O tarihten bu yana ise kendisinden haber alınamıyor.
Abime sordum bu kadın kim diye, iş yerinden bir arkadaşım dedi. Biz beraber kaçtık dedi. Babamlar da direkt evime geldiler. Abim babamla konuştu. Baba beni kurtar. Ne dersen ben senin dediğinle yapacağım ama yeter ki beni kurtar. Kadına ben seni istemiyorum. Ben ailemin yanına gitmek istiyorum diye söyledi. Kadın hayır sen beni seviyorsun. Sokağa çıktı. Sokakta bağırmaya başladı, çağırmaya başladı. Orada abimi zorla çekiştirerek götürdü. Abimden hiçbir haber alamadık. Yanındaki kadın hani tekin birisi değil zaten. Abime de zarar vermiş olabileceğinden korkuyoruz.
İddiaların odağındaki ismin ailesinin olanlara karşılık akıl almaz taleplerde bulunduğunu da öne sürdü Melek Sağ.
Kadın gittikten sonra ailesi bize bir baskı uygulamaya başladı. Ablaları, kız kardeşleri bizi tehdit ediyorlar. Abinizin sesini kestik, sizin de sesinizi keseceğiz. Eve saldırıyorlar, yengemi saldırıyorlar. Yengeme hani buradan çık, senin üstüne kuma geldi, artık o burada oturacak gibi muhabbetler yapıyorlar. Kadının eşi babama 500 bin lira eşimin karşılığında bir kız vereceksiniz diye şeylerde bulundu. Ama biz bunu kabul etmedik. Biz kendi hayatımızdan da artık hani endişeliyiz.
Kız kardeşi ve annesi hayatından endişe ettikleri İlhan İletmiş'in bir an önce bulunmasını istiyor.
Abimin peşini bırak, abim çoluğunun çocuğunun başına dönsün. 4 çocuk orada, 3 çocuk orada, 7 çocuğu birden perişan ettin. Biz abimi senden kurtaracağız. Müge Hanım, bu kadın abimi zorla, tehditle götürdü. Hayatından endişe ediyoruz. Abim sağ mı ölü mü bilmiyoruz.
İlhan seni istiyor. Çocuklar perişan oldu. O kadın tehlikelidir. Olan zorla götürüyor. Müge Hanım, sağ mı ölü mü ben bilmiyorum. Oğlumu bana bul getir Müge Hanım.
Siz yani erkek kardeşinizin gerçekten o kadın tarafından kaçırıldığına inanıyor musunuz?
Evet Müge Hanım, ben abimin kaçırıldığını inanıyorum. Şöyle bir şey zaten hani abim 32 yaşında, hani ben 22 yıldır onun kız kardeşiyim. Hani artık her şeyi bilip hani anlamaya başladığımdan beri ben abimi tanıyorum. Az çok hani ne olduğunu biliyorum.
Yani abin 32 yaşında 3 çocuk babası, kaçıran kadın dediğiniz 40 yaşında 4 çocuk annesi.
Evet. 40 yaşında yani öyle söylemişti bana hani çünkü ben tanımıyorum. Kadını hayatım boyunca ilk defa gördüm.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kaçan o 4 çocuk annesi kadının da kocası yeni kadın almak için sizden para mı istiyor?
Ya daha ilk zaten bu olaylar olduğu zaman olayı namus davasına döndürdüler. Hani kadını kocası hani namusumu götürdünüz falan gibi şeyler yaptılar.
Kim döndürüyor bunu?
500 bin lira para ve karşılığında bir kız istediler. Tabii ki biz bunu evet biz verecekmişiz çünkü biz abim onların karısını kaçırmış.
Siz mi verecek misiniz kızı?
Hani dışarıdan öyle görünüyor.
Allah Allah. O da karısına sahip çıksaymış o zaman derler. Yani bu talebe, bu kelimeye katılmıyorum da size bunu söylüyorsa sen de o zaman karına sahip çıkaydın desin.
500 bin lira para ve
Bir kız, kız kardeşim.
bir kız.
Evet.
Nereden bulacaksın kız?
Kız kardeşim var.
Ha, sizin kız kardeşiniz istiyor.
Evet. Nereden bulacaksınız kızı ya?
Allah Allah.
Ya gerçekten sanki milattan önce programına döndük ha.
Evet.
Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi.
Yani hiç daha böyle kentler oturulmamış, yani siteler falan daha
Bu şekilde bir
Ya İsteklerin sınırı yok, mantığı
oluşturulmamış. Allah Allah.
hani bu şekilde bir talepte
yok, hiçbir şey yok.
Ha ne dedi? Yani senin abin İlhan bekar kız kardeşiniz mi var?
bulundular. Evet. Küçük.
Ha İlhan da kız kardeşini, ya İlhan'ın kız kardeşini de adama verecekmişsiniz.
Aynen.
Vay vay vay.
Biz bunu
500 bin lira niye veriyorsunuz sorması ayıp?
adam yeniden hani evlenecekmiş de hani kendine yuva kuracakmış da işte kendine bakınacak, geçindirecekmiş gibi şeyden yaptı. Bunu da zaten genellikle hani aile büyükleri falan araya girdiler. Onlar öyle şey yaptılar, tepki verdiler. Daha sonrasında zaten adam...
Ya bayağı ciddi ciddi istendi mi bu?
Evet.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Kadın iyi yapmış, o kocadan kaçmış da. Şimdi niye sizin kardeşinizi kaçırmış onu anlamadım yani. Hani böyle bir adamla da hayat geçmez tabii yani.
Ya kardeşimiz şöyle Müge Hanım. Abim zaten hani ben bunu her zaman söylüyorum. Hani cebinde 20 lira parası olsun. Hani siz yedi bir yabancısınız. Yanında otur de ki İlhan de. Hani yol param yok, şu cebindeki 20 lirayı bana verir misin? Ben bir minibüse atlayayım da gideyim deseniz çıkartır o 20 lirayı size verir. Hani yürüyerek gider.
Niye gerizekalı mı bu kadar?
Bu kadar saf. Çok aşırı derece saf, merhamet vicdandan dolayı zaten.
Hayatım merhamet, vicdan farklı bir şey ama şimdi. Yani kadın da şimdi dört çocuk annesi kadın gel beni kaçır dediğinde o da bıraktı onu mu?
Ya Müge Hanım zaten şöyle kaçırıldıkları...
Çok vicdanlı olsa niye kendi üç çocuğuyla karısını bıraksa?
Şunu söyleyeyim, kaçtıkları gün 20 Ocak Aydın Söke'den çıkıyorlar bunlar.
Yengem bundan birkaç gün önce, kaçmadan birkaç gün önce yengem hastanede yatıyordu zaten. Yengem hastanede yatıyor. O arada pazar alışverişine çıkamıyor. Abim arıyor, diyor ki diyor hani pazar alışverişine çıkamadım diyor. Çocukların diyor hani evde eksikleri var diyor. Meyve sebze diyor getirir misin diyor. Abim de tamam getireyim diyor. Poşetleri topluyor, getiriyor eve bırakıyor iş yerinin motoruyla. Getirip eve poşetleri bırakıyor. Diyor ki ben diyor motoru bırakıp diyor geri döneceğim diyor. Tamam diyor. Sonra diyor ki varsa diyor başka bir ihtiyacın bir eksiğin diyor söyle diyor ben onları da gelirken getireyim diyor. Yengem de yok başka bir ihtiyacım falan söylüyor. Tamam diyor. Bu iş yerine motoru bırakmak.
Ama hayatım bu kadınlar da evden kaçacak oldukları zaman bir evi temizleyip yemek yiyip yapıp öyle kaçıyorlar. Demek ki öyle bir şey var. Burada demek eve almış eşya.
Şöyle bir de Müge Hanım hani çıkıyor bu kadın bunu arıyor. Abim kendisi bizzat bunları bana söyledi. Kadının yanında söyledi zaten. Hani kadın benim yanıma geldiler.
Senin yanına mı geldiler Melek? E peki sen demedin bu kadın ne?
Söyledim Müge Hanım, geldikleri zaman zaten şaşırdım. Şöyle bir şey, benim abim rahatsız.
Ne rahatsızlığı?
Hani şöyle böyle sıkıntıya gelince hani biz sarı hastalığından şüpheleniyoruz zaten. 18 Aralık'ta bayılmış bu. Hani bir sıkıntı, bir stres, böyle bir sıkıntıya girdiği zaman direkt bayılıyor. Bu 18 Aralık'ta bayılmış. Hani bayıldığı zaman Aydın Söke Hastanesi'nden bunu Aydın Atatürk Devlet Hastanesi'ne sevk etmişler.
Ya geç oraları boş ver Allah aşkına, öyle Kanuni Sultan Süleyman şey yapamamış, baş edememiş. İki kadın da bayılır, daha çok bayılır. Sen orasını boş ver. Geldi. Tamam mı?
Geldi bana geldi.
Siz de kızmadınız mı bu kadın ne diye?
Ben bilmiyorum. Kadından haberim yok. Evden kaçıp geliyorlar. Ben öldüğünden zaten hani ben artık hani açık ve net eşime döndüm, dedim ki abim dedim ölmüş dedim. Ben dedim hazırlanıyorum, abim cenazesine gideceğim. Direkt bu şekilde dedim ki hani dedim ya bir sahile gitti, su aldı bunu götürdü, boğuldu, öldü ya da dili falan boğazına kaçtı, bu bir yerde öldü.
Ölmez, ölmez onlar.
Hani sürekli olan bir şey bu. Ben hani o direkt o şüpheye girdim.
Tamam dur boş ver şimdi, geç oraları dur. Eve geldiler.
Ha? Eve geldiler.
Sen demedin bu kadın kim?
Söyledim hani zaten eve girdi. Ben dedim ki abi dedim kim bu dedim. Biz dedi beraber kaçtık dedi.
Kim dedi bunu?
Abim dedi.
Heh, kadın ne dedi?
Biz dedi beraber kaçtık. Kadın hiç konuşmuyor. Hiç konuşmuyor. Biz dedi beraber kaçtık dedi. Ben dedim ki hani oluyor mu böyle dedim. Hani dedim 3 çocuk sen bırakmışsın.
Kadının fotoğrafı yok mu ya? Ben merak ettim ya bu kaçıran. Ha,
4 dedim 3 çocuk sen bırakmışsın dedim. 4 çocuk da bu bırakmış dedim. Hani aileler perişan.
Nereden öğrendin sen kadının da çocukları olduğunu?
Abim söyledi. Kadın kendisi söyledi bana zaten.
E çocukları bırakmış mı kadın da?
Kadın da çocuklarını bırakmış.
Tamam sonra?
Oradan beraber hani çıkmışlar gelmişler bana geldiler. Zaten ben şaşırdım. Hani şey yaptım. Hani dedim olur mu ya böyle dedim. Hani siz dedim ne yapmaya çalışıyorsunuz falan, üstlerine yürümeye başladım. Bayağı laf falan söyledim. Ailemin haberi yok kadınla kaçırıldığından. Ben babamı aradım. Baba dedim hani.
Bak Melek o kadar uzun dinleyemem hayatım, vakit geçiyor. Sen oraları boş ver.
Sonra abinle konuştunuz. Abin ne dedi? Ayrılmak mı istiyorum dedi.
Abim bana dedi, dönüp dedi ki kadının yanındayken zaten konuşamıyordu.
Ha.
Kadın buna baskı uyguluyor. Ben abimi
Ama çok havalı kadınlar da var abicim. Yani ne yapsan olmuyor yani.
şey yaptım. Abimi başka odaya çektim.
Anlatabiliyor muyum?
Abim dönüp bana dedi ki ben senin dedi evine geldim ki bana bir çözüm yolu bul.
Ne bileyim.
Beni kurtar. Bana böyle söyledi.
Kadından.
Evet, abim bana söyledi. Beni kurtar diye ben buraya geldim. Bana bir çözüm bul dedi. Ben de tamam dedim. Hemen babamı aradım. Babamlar Aydın'dan çıkıp geldiler. Bu şey yapmadı. Hani o zamana
Ya beni kadından kurtar demek ne demek? Kadın bunu zincirle mi bağlamış? Dövüyor mu, sövüyor mu? Nasıl ya?
Müge Hanım kendine zarar vermiş. Kadın bunu getirdiği zaman da kendine zarar vermiş. Kendini kesmiş biçmiş. Kendini kesmiş bir kadının kolları falan hep sargılıydı. İki kolu da. Evet, ben kollarını kendim gördüm.
Kurtar beni derken ne yapacakmışsın sen?
Yani hani kadın sığınma evine götürelim de ben de ailemin yanına döneyim. Hani zaten bu kadın buna orada baskı uyguladığı için benden rica etmişti. Ben gelip 2-3 ay senin evinde kalayım.
Sonra kadın dışarı attı kendini diyorsun.
Kadın dışarıya şöyle Müge Hanım, babamlar falan geldi. Babamlar abimle konuştu. Abim babama dönüp dedi ki baba dedi beni kurtar dedi. Sen ne dersen ben senin dediğinden hiçbir şekilde çıkmayacağım. Sadece seni dinleyeceğim. Ama beni yeter ki kurtar dedi. Babam da tamam oğlum dedi, seni kurtaralım dedi. Kadını götürelim, kadın sığınma evine bırakalım. Kimse duymamışken kadın ailesini arasın, ailesinin yanına gitsin. Sen de gel ailenin yanına dedi. Tamam dedi. Abim dönüp Aslı dedi ki Aslı dedi ben dedi seni istemiyorum dedi. Hani ben evime dönmek istiyorum, çoluğumun çocuğunun yanına dönmek istiyorum. Hani sen buna müsaade etsen de etmesen de hani beni zorla da olsa götürecekler, ben güzellikle gitmek istiyorum dedi.
Hı.
Aslı da bağırmaya başladı. Sen beni seviyorsun, olur mu böyle şey, hani saçmalama İlhan, aklını başına topla falan gibi konuşmalar yaptı. Sözde bunu ikna etti. Biz
Senin abin de kim derse onunla gidiyor demek ki. Baban diyor gel eve tamam diyor. Kadın diyor beni seviyorsun gel benimle, ona mı gidiyor?
abim zaten Aslı abime hani şey yapıyor. Hani ya beni kaçırırsın ya da kendimi öldürürüm diye tehdit ederek zaten getiriyor.
Ne iş yapıyorlarmış? Nerede tanışmışlar?
Abim Söke'de bir pidecide çalışıyor. Kadın da bulaşıkçı olarak haftada bir gün gidiyor.
Geliyor.
Gidiyormuş yani, ben bilmiyorum. Hafta
Sonra kadın kendini dışarı atınca abin de onun peşinden mi gitti?
kendi dışarıya atmadı. Biz bunları abim tamam dedi, ben bunu dedi sığınma evine bırakacağım dedi. Ben evime gideceğim dedi. Babam da kalsın, babam da otobüsle gönderin. Arabada yer yok. Tamam dedim. Bunlara kapıyı açtım. Bunlar çıktılar. Sözde kadını kadın sığınma evine bırakacaklar. Abim ve kuzenlerim falan bunu takip ediyorlar hani arabaya kadar. Kadın orada bağırmaya başlıyor. Bağırmaya başlıyor, çığlık atmaya başlıyor sokakta. Hani İstanbul gibi bir yerde yaşıyorsunuz Müge Hanım. Hani bir kadına peşinden gittiğini birisi görse direkt polisi arar. Hani şöyle beni baskı altında ya da şöyle şöyle. Hani abim, küçük abim de öyle ondan korktuğu için hani İlhan abim de küçük abime demiş ki ben bunu bir sakinleştireyim. Burada bu şekilde bağırmasın, dönüp gelelim. Kadın bunu kolundan tutup çekiştiriyor, götürüyor ve biz abimden hiçbir haber alamıyoruz. Sağ mı ölü mü bilmiyoruz.
O zamandan beri hiç haber alamıyor musun?
Hiç haber alamadık.
Ne kadar oldu yani?
Yani 52-53 gün oldu. Hiçbir haber alamadık.
O yüzden seni öldürmüş mü olabilir diyorsun?
Arabayla mı gelmişlerdi? Neyle gittiler?
Yok, otobüsle gelmişlerdi.
Yine otobüsle gittiler.
Nereye gittiklerini, neyle gittiklerini bilmiyorum. Mahalleden yürüyerek
Siz evli misiniz Melek Hanım?
Peki
uzaklaştılar.
Melek Hanım, siz evli misiniz?
Ben evliyim, evet.
Peki kocan o akşam sizde kalmadı değil mi abinler?
Abim yok, sabah 5'te geldi, akşam üzeri 6'da çıktı.
ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.